Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şöyle. Tılsım sekizlisi, kupa ikilisi. Şimdi burada tabii ki kiminiz için bir iş yeri aşkı, böyle bir romantizm, tabii ki iş, para, eğitim, kariyer, böyle bir ortam ve bu ortama rağmen size farklı duygular hisseden evet biri olabilir karşınızda arkadaşlar. Ama tabii ki öncelikle ben şuradan da bir kart almak istiyorum. Onun eşliğinde ilerleyelim. Ay tutku, bakar mısınız? Şimdi şöyle arkadaşlar, ya dediğim gibi aynı ortamdasınız, atıyorum aranızda profesyonel bir ilişki olmasına rağmen bu kişi size kupa ikilisi ruh eşi bağlantısıyla birlikte çok farklı bir tutku, çok farklı bir bağ, çok farklı bir yakınlık hissediyor gibi gözüküyor. Aynı ortamda bulunmak durumunda değilseniz de evet işinde, gücünde hayat devam ediyor. Bir şekilde hayat tabii koşturma, herkes sonuçta gün içerisinde bir şeyler yapıyor, tamam. Ama bu koşuşturma içerisinde bakın size karşı o tutku, o ruh eşi bağlantısı çok derin bir şekilde içinde yer etmiş. İşte çalışıyor ama kafa burada. Anlatabildim? Çalışıyor ama bir şeyler yapıyor, birileriyle konuşuyor ama sürekli sizi düşünüyor, hayal ediyor. Böyle bir enerjide gibi gözüküyor arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, şimdi burada mutlu olmaya cüret etmekle ilgili bir enerji var. Şimdi burada ne demek istiyorum? Mesela ne zamandan beri ilk defa bu kişinin kalbi tekrar atmaya başlamış olabilir. Anlatabildim mi? Eğer hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa. Aa, o kadar işin gücün arasında ya, tamam da hayatta başka şeyler de varmış. Bu duyguyu yaşıyor olabilir arkadaşlar. Hiç, yani bir şekilde geçmişiniz varsa da sanki tekrar burada ya acaba bir olasılığı var mı? Geri dönmemizin olasılığı var mı? Bu büyük bir cüret mi olur? Yoksa ondan sonra olabilir, neden olmasın ki? Ben bunu hak ediyor muyum acaba? Burada bir mutluluğa cüret etmekle ilgili <clears throat> kafasından yoğun düşünceler geçtiğini, olur muydu, olmaz mıydı? Ya da dediğim gibi ne zamandır bir şeyler hissediyorum duygusunu bir şekilde yoğun bir biçimde yaşıyor olabilir arkadaşlar. Oh be, hayatta işten başka, para bulmaktan başka şeyler de varmış. Hayatta illa yalnız olmak gerekmezmiş. Hem böyle duyguları yaşıyor olabilir geçmişiniz yoksa, ama dediğim gibi geçmişiniz varsa eğer, acaba bu bir cüret mi? Benim onu tekrar özlüyor ve tekrar ikinci bir şans istiyor olmam, onu hala düşünüyor olmam, bu cürete işte hakkım var mı? Bunları fazlasıyla düşünüyor olabilir arkadaşlar. Bakın nedir? Mutluluğa cüret etmesi nedir? Düşünceleri hayata geçirmek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nedir o düşünceler? Sizinle bakın böyle mutlu mesut olmak. Bana bakar mı? Keşke bana baksa, birlikte şu şekilde vakit geçirsek. İşte düşlerine kiminiz için ilişkiye başlamaktır, kiminiz için barışmaktır, kiminiz için daha böyle bir tanışmaktır. Dolayısıyla bu mutluluğa cüret etmekle ilgili içinde böyle bir yeni yeni duygular, böyle bir hevesler, anlatabildim mi arkadaşlar? Bununla ilgili planlar, bununla ilgili hayallerin olduğunu öncelikle söyleyebiliriz arkadaşlar. Hayata geçirmeyi düşündüğü, bakın hayalleri var sizinle ilgili. Büyük Arkana İmparator, Kılıç Dokuzlusu. Yani çok büyük korkuları var arkadaşlar. Geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler ve aslında böyle olmayı kendi de istemiyor.
Aslında bu korkuları üzerinde bir hakimiyet kurarak, anlatabildim mi? Ne artık onu endişelendiriyorsa ilişkiler konusunda sizinle ilgili aslında onlara bir hakimiyet kurarak, dizginleri ele alarak korkmadan bu ilişkiyi yaşayabilmek istiyor arkadaşlar. Ama onu endişelendiren bir şey var. İşte zaten burada bakın cüret etme kartımız yine tekrar devreye giriyor. Dedim ya az önce, beni hala seviyor mu? Ondan bir şey talep etmeye cüret edebilir miyim? Bana geri dön demeye cüret edebilir miyimden? Hiç böyle yalnızlığa alışmış biridir. Hep yalan yanlış ilişkiler yaşamıştır, aldatılmıştır ya da ne bileyim hayat sadece iş güç sorumluluklardan ibarettir. İşte burada aşk denen şeye kendini kaptırıp buna cüret edebilmekle ilgili korkuları, endişeleri olabilir. Aslında istediği bütün bunlara bir şekilde üstünlük sağlayarak bu korkulara, bu cüreti sanki yaşayabilmek arkadaşlar. Bakın imkansız aşk. Şimdi tabii ki burada imkansız aşk senaryonuza göre değişir. Kiminizin arasında zaten yasak aşk vardır, üçlü ilişkiler vardır. O yüzden ne cüret diyor olabilir ve bunu bir imkansızlık gibi görüyor olabilir. Küs ya da kırgın olanlar için artık onun gözünde sizi kaybetmiştir, imkansız hale gelmiştir. Genel itibariyle hayatında da biri yok. Geçmişiniz de yoksa arkadaşlar bu kişi aşkın imkansız olduğuna inanıyor olabilir. Aşkla ilgili kendine göre korkuları olabilir. Anlatabildim mi? Yani o yüzden onun derinlemesine yaşamakla ilgili kendine göre çekinceleri olabilir. Aslında istediği bütün bu imkansızlık düşüncelerini ortadan kaldırmak, bunlar üzerine bir hakimiyet kurabilmek, dizginleri ele alabilmek ve aslında bunu imkansızı imkanlı hale getirebilmek ya da bunu yaşayabilmek isteyen bir durumda arkadaşlar. Bakın o zaman ne yapıyor? Cüret edemeyip bu imkansız diyor ve duruyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kendini dizginliyor, kendini kontrol altında tutuyor. Mesela tam böyle mesaj yazacak, ne bileyim ya da Instagram'dan bir şey atacak, kendini durduruyor. Çünkü diyor ki belki de ben onun tipi değilim. Hiç o ayrı dünyaların insanı gibiyiz. Anlatabiliyor muyum? O zaman ne yapıyor? Kendini durduruyor. Halbuki istediği durmadan, bakın dedim ya, kontrolü ele alıp bu şeyin üstüne üstüne gitmek ve birlikte olabilmek. Bakar mısınız? Yalnız olmak istemiyor arkadaşlar. Birlikte olmak istiyor. Bakın zaten su samuru, su zaten duyguları anlatır biliyorsunuz ve kalp şeklinde bakın. Bu ilişkiyle ilgili bunun tek taraflı olmamasını, birlikte olabilmenizi, işte ne bileyim işte küsseniz kavuşabilmenizi, barışabilmenizi isteyen bir durumda arkadaşlar. Ama olmayacağına inanarak bir durduruyor kendini.
Size bakınca kendisini dışarıda bırakmış birini görüyor. Dışlayan birini görüyor. Bu dışlamak tabii ki yine küslük olanlar için derecesi çok kuvvetli olmakla birlikte hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa bir noktada onunla ilgilenmediğinizi, ne bileyim onu görmediğinizi bile anlatabilir miyim? Ya da onun hayatıyla sizin hayatınızın gerçekten uyumlu olmadığı duygusu içerisindesiniz siz de zaten gibi bir şeyi gözlemliyor olabilir. Büyük Arkana Sihirbaz'la birlikte şunu gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Hiç geçmişiniz yoksa o çok yetenekli biri, çok güzel, çok yakışıklı, çok potansiyeli var. Bana bakmıyor bile. Bakın kimileri böyle görüyor olabilir. Eğer bir şekilde bir geçmişten sonra gelen bir durumsa bu durumda aranızdaki de o kendini toparlıyor. Hayatında yeni başlangıçlar, kendini iyileştirme, yeni bir yaratım sürecinde ve beni hayatından dışladı. Artık benimle ilgilenmiyor gibi bir gözlemi kendine göre olabilir arkadaşlar. Ne bileyim artık onu özlemiyorsunuz. Artık onu özlemiyorsunuzdan özlem kartı geldi. Bakın. Ha, kimileri de şöyle düşünüyor olabilir arkadaşlar. Geçmiş olanlar için ya da geçmişiniz olmasa bile. Az buçuk ya onu özlediğinizi hala unutamadığınızı ya da bir şekilde ona karşı duygularınızın olduğunu adını koyamasa bile seziyordur. Ama yine de sizin bunu belli etmemeye çalıştığınızı düşünüyordur. Yani o da benden hoşlanıyor gibi ama mesela yasak aşklarda o da sanki belli etmemeye çalışıyor gibi de tabii ki yine bir gözlemi olabilir arkadaşlar. Ama bir şekilde geçmişi bir şey olanlar sanki artık beni özlemiyor. En azından öyle bir imaj çiziyor. Hayatına kendi o dediğim gibi kendini iyileştirmiş, yeni başlangıçlar yapmış gibi gibi bir gözlemi olabilir sizinle ilgili arkadaşlar. Evet, yani burada nasıl söyleyeyim ya? Sanki size gelse zaten bir şeyle karşılaşacak gibi düşünüyor. Bir ofans yapsa bir defans mekanizmasıyla karşılaşacak gibi düşünüyor. Anlatabildim mi? Özellikle bir şekilde geçmişi olanlar, ya sen hani hangi yüzle bana geliyorsun gibi bir şeyle karşılaşacağını düşünüyor olabilir. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da demeyeyim işte ben sana bakar mıyım? Ya da ayrı dünyaların insanıyız. Ya da belki de çok böyle birbirleriyle geçmişinizde olmayıp böyle bir hani bir zıtlaşan aşıklar vardır ya. Belki öyle bir şeyle karşılaşacağını düşünüyor olabilir. Mesela benim zıttıma gidiyor gibi. Gitsem belki yine ters diyecek beni. Ama sanki hoşlanıyor da gibi. Hani ya tam çözemiyor, tamam mı? Şüpheleri var ama çözemiyor. Ya da baya baya ona ne bileyim sinirli olduğunuzu, artık onu istemediğinizi, her halükarda gün sonunda ya onu görmezden geldiğinizi, onunla ilgili ona ilgisiz davrandığınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Ay, ters mi koymuşum? Evet, bakın hayat hızlanıyor ve bakın burada bir arabaya binmiş bir kadın var. Bu da dışarıda kalmış, görüyor musun? Bak bu gidiyor, bu arkadan mendil sağlıyor sanki. Bakın tılsım beşlisinde dışarıda kalanlar gibi arkadaşlar. Sanki sizin farklı bir yöne doğru ya agresif hızlı kararlar aldığınızı düşünüyor ya da gerçekten işte küssünüz, kırgınsınız ya da o şansını sizinle kaybetti ve siz şimdi arabaya bindiniz, gidiyorsunuz. Hayatınız farklı bir yönde hız kazanmış ve o da geride kalmış. Böyle bir gözlemi olabilir arkadaşlar. Kupa sekizlisi. O da diyor ki tamam ben de alır başımı giderim. Tabii ki bunu yine senaryonuza göre yorumlayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi bir şekilde geçmiş olanlar zaten bu ayrılığa riayet etmektir. Hiçbir şekilde geçmiş olmayanlar işte uzak durmaktır, mesafeli durmaktır. İş yerinde hani sadece size böyle bir profesyonel yaklaşmaktır. Kendini geride tutmaktır. Böyle bir durumda arkadaşlar. Evet, sanki başka bir şeyde, başka bir başlangıç yapmak gibi, o da bir durumda gibi gözüküyor. Zaten ayrılıksa arkadaşlar o da kendini, hayatını toparlamaya, iyileştirmeye çalıştığı bir süreçte olabilir. Ya da işte ne bileyim, madem benimle ilgilenmiyor bu kişi, ben de hayatımda iş, para, eğitim, kariyerime ağırlık vereyim, ne bileyim terfi etmeye bakayım diye olabilir. Aynı iş yerinde, aynı okulda tanışmışsınızdır. Bu kişi belki de bir değişikliğe gidiyor olabilir burada. Onun da hayatında şu an için böyle bir somut bir başlangıç, bir uzak durma, uzaklaşma, böyle bir şey var gibi arkadaşlar. Evet, bakın terk ediş, görüyor musunuz? Diyorum ya, birçoğunuz için burada bir şekilde geçmiş var ve bu kişi de ne kadar aklı sizde olsa da görüyor musunuz? Uzak durmak, madem dışarıda bırakıldım ben de giderim tavrı içerisinde arkadaşlar. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da yine aynı şekilde madem ilgisiz ben de işime gücüme bakarım, ondan uzak dururum gibi bir durumda arkadaşlar. Ama kimileriniz için dediğim gibi bakın aynı okulda, aynı iş yerinde tanışmışsınızdır. Tam başlayacak gibi olup yarım kalmıştır. O iş yerini bırakmak zorunda, başka bir yere gitmek zorunda kalmıştır. Ve böyle bir ilişki havada asılı kalmıştır. Sizin de onun peşinden gitmediğinizi görüyordur. Anlatabildim mi? Hani böyle bir tabii ki durum da olabilir aranızda arkadaşlar. Evet, sanki böyle Nasıl söyleyeyim? Aslında gidemiyor. Giderken ayak sürüyor ama gidiyor. Öyle bir şey. Yani hani böyle bir yere gidesiniz yoktur. Hem gidersiniz arkanıza bakarsınız ya. Birazcık öyle arkadaşlar. Bir gidiyor ama hani bakayım arkasından da geliyor musunuz? Ya da bir gelişme var mı? Çok büyük adımlarla sizden bir uzaklaşacak bir şey yok gibi sanki. Her an sanki öyle bir mesafe bırakıyor ki, anlatabildim mi? Eğer olur da isterseniz mesafe çok açılmamış olsun. Bir yandan da bunu kendine göre yapmaya çalışıyor gibi ya da fazla uzaklaşamıyor gibi. Bakın. Birlik, yani ikinizin arasındaki dinamikle ilgili arkadaşlar, bu kişinin bir inanç sıçramasına ihtiyacı var. Fakat bu inanç sıçramasına, yani o işte delinin cesareti gibi düşünün, onu gösteremiyor sanki arkadaşlar. Gaza gelip özellikle dedim ya, tamam ben de unutacağım diye olabilir ama sonra gıdım gıdım adımlar. Ya tamamen köprüleri yakmamak ya da ne bileyim sosyal medyadan hala takip etmeye devam etmek ya da stalklamaya devam etmek. Böyle bir şeydi sanki. Çünkü tamamen sizsiz yapabileceğini ya da o gün sizi görmezse yapabileceğine aslında tam olarak inanmıyor gibi kendi içinde. Hani gidiyor ama anlatabildim mi? Hem giderim hem ağlarım. Bakın istediği tutkulu bir şekilde korkmadan size gelebilmek. Duygularını paylaşabilmek, hislerini bakın ama görüyor musunuz? İkilemler. Tılsım ikilisi kartı diyor ki sen nereye bir ateşe kapılıp gidiyorsun tutkuların peşinden? Gideyim gitmeyeyim, gideyim gitmeyeyim. Kalmış vaziyette arkadaşlar. Evet. İşte özellikle burada ikilem yaşamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Ya dediğim gibi sizinle ilgili evet şüpheleri var ama tam adını koyamıyor. İstiyor mu istemiyor mu konusunda. Ya da gerçekten de istenmediğini düşünüyor. Ve bu da onu ikilemlere sürüklüyor gibi. Ne bırakabiliyor ne gelebiliyor. Şehvet bakın. Burada ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere kendi duygularının tam olarak ne anlama geldiğini bilemeyenler olabilir. Sizden önceki ilişkilerinde çok yüzeysel yaşamıştır ama sizde bunun uymayacağını bilenler olabilir. Tutkuludur, arzuludur. Mesela geçmiş olanlar, çok özlüyorum onu ama acaba bu sadece bir tutku mu? Bilemiyorum. Yoksa gerçekten mi ona ihtiyacım var? Sorgulayanlar olabilir. Sizden önceki ilişkilerinde bu tarz bir ciddiyete alışık değildir belki. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ve dolayısıyla Bu ilişkinin hem nasıl bir sorumluluk yerine getireceğini bilmiyordur. Ama bir yandan tutkulu bir şekilde özlüyordur. Bakın size erişmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Ama sanki şey var. Şu anda sadece tutkularımın peşinden gidip ona ulaşamam. Ona ben buradayım diyemem. Ona ben sana aşığım diyemem. Seni çok istiyorum, arzuluyorum diyemem. Bunun sizde sökmeyeceğini düşünüyor olabilir. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bir yandan tutkulu bir şekilde size gelip erişmek isterken, ulaşmak isterken bir yandan tereddütler içerisinde olabilir arkadaşlar. Bakın, işbirliği içerisinde olmak. Bak bu beşikten çıkacak adam da ona ellerini uzatıyor. Bir işbirliği var arkadaşlar. Burada bu ilişkiyle ilgili elini taşın altına koyduğu, tam olarak inisiyatif aldığı bir işbirliği için ben buradayım, hadi gel birlikte çıkalım, flört edelim enerjisini ortaya koyabilmekle ilgili tereddütleri var. Ya kendi kafasında acaba sadece bir tutkuya kapılıp gaza mı geliyorum diye sorgulayanlar olabilir. Ya sizden önceki ilişkilerinde çok böyle sorumluluk almamış biridir ama bu sorumluluk almamasının sizle işe yaramadığını da görüyor olabilir. Her halükarda bir yandan bakın size ermek ve bir irtibat ve bir işbirliği içerisinde olmak isterken bir taraftan da kendi duygularını sorguluyor olabilir. Dedim ya, tutkunun gazına mı geliyorum? Ya da ondan aynı karşılığı alır mıyım? Yoksa birbirimize sadece ya da işte beni ne bileyim belki de sadece dış görünüşümü beğeniyor ama beni istemiyor. Böyle bir hem kendinin hem sizin hem de bu ilişki atıyorum sadece bir tutku mu? Geçmiştekiler gibi mi? Böyle bir sorgulama içerisinde olabilir arkadaşlar. Kılıç beşlisi sığıyor mu? Sığıyor. Şöyle bakalım. Kupa üçlüsü. Bakın yanınıza gelmek, kavuşmak, birleşmek, işte flört etmek, sevgili olmak vesaire. Bunları çok isterken bakın şu an için gurur ve ego yapıyor olabilir ve işte burada ne vardı size bakınca bir 5 görüyordu. Bakın onda da bir 5 var. Benimle ilgilenmiyor, bana bakmıyor ya da işte ne bileyim o da inisiyatif almıyor diye gurur yapıyor olabilir. Hatta bu gurur yapmasını küçük bir kısmı böyle bir sizi bir yandan böyle bir kıskandırmaya çalışıyor olabilir çocukça. Ama gün sonunda bakın ve bu sırayı kupa ikilisiyle açtık. Kupa üçlüsüyle bu sırayı da kapatıyoruz. Sen benim ruh eşimsin diyor aslında içinden ama bakın gururdan, egodan gelmiyor. Size elini uzatmıyor ya da bir inattan gelmiyor gibi. Bakın kararlılığıyla Araya kılıç beşlisi enerjisi giriyor. Şimdi bu kılıç beşlisi enerjisi aynı zamanda işte diyaloğu olanlar için ettiğiniz kavgalar, yaptığınız inatlaşmalar olabilir. Buradaki hatasını kabullenmekle ilgili bir ego yapıyor olabilir. Her halükarda evet birleşmek istiyorum ama kararlılık göstermek konusunda bir sıkıntısı var arkadaşlar. Mesela arkadaş ortamındasınız, aynı iş yerindesiniz. Duygularını kararlı bir şekilde ben sana farklı bir şeyler hissediyorumu gösterme konusunda ego yapıyor olabilir. Anlatabildim mi? Dolayısıyla hani bu kararlı enerjiye ulaşamıyor gibi arkadaşlar. Bakın aşkı kabullenmek, görüyor musunuz? Ve bakın burada da iki el birbirine uzanıyor. İki kişinin elleri daha doğrusu. Ve bakın yine aynı şekilde. Bu ilişkiye dört elle sarılabilmek arkadaşlar. Kabullenmek, kararlı bir şekilde ben buradayım demekle ilgili ya kendiyle içsel bir mücadelesi, korkuları var ya da gerçekten de bir gurur ya da ego yaptığı bir enerji var. Halbuki bakın yani hatta kimileri ya yok ya o benim iş arkadaşım ya da yok ya özlemiyorum. Bunu yapmaya çalışıyor olabilir, aşkı inkar etmeye çalışarak, aşkı kabullenmekle ilgili kararlı bir şekilde ve ellerini uzatmakla ilgili kılıç beşlisinin dediğim gibi o hırçın ya da o kavgacı ya da egolu aslında temelinde bilinçaltında bana göre korkan bir enerjisi var. Evet ve bakın kararlı bir şekilde evet aşkı kabulleniyorum. Ondan sonra sana da elimi uzatıyorum. Kararlıyım. O enerjiye geçemiyor arkadaşlar. O enerjinin yolunda bakın bir kılıç beşlisi engel oluyor gibi. Hemen şuradan da alalım. İşte şunun üstüne karıştırmayı sevmiyorum çünkü bunlar oynuyor bu sefer. Ay bakar mısınız? Arkadaşlar tutku, bir de kalbimiz var. Görüyor musunuz? Yani bu kişinin duygular ve tutkular anlamında açıkçası ben bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Aşk, sevgi, hoşlanma bunları çok çok yoğun ve gerçek anlamda aslında yaşadığını ve sizinle ilgili hissettiğini düşünüyorum. Zaten o hizada bir de kupa ikilimiz vardı. Ruh eşi bağlantısı arkadaşlar.
Bakın konuşmak istiyor, iletişim içerisinde olmak istiyor, bir mesaj, bir haberleşme, bir ben buradayım. Anlatabildim mi? Ama bakın o nasıl olur, o konuşma nasıl olur, yapabilir miyim, nasıl karşılık alırım, hayır bu imkansız, uzak durmalıyım dediği bir enerjide. Ama bakın dizginleri ele alıp o telefonun tuşlarını çevirip bir iletişim halinde, aslında irtibat halinde olabilmek, kendini aslında aktarabilmek istiyor. Evet, bakın size bakınca kontrolcü, hayatının dümeni kendi elinde, direksiyona hakim. İşte ayrılıksa kendinizi çok güzel hayatınızın kontrolünü ele almışsınız, toparlıyorsunuz, dağınık değilsiniz gibi gözlüyor olabilir. Ya da hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da dedim yani bir seziyor olabilir ama duygularınızı gösterme konusunda, ilk adımı atma konusunda yine dümeni elden bırakmadığınızı, kontrolü elden bırakmadığınızı, ne bileyim onu görmediğinizi, görmezlikten geldiğinizi açıkçası düşünüyor olabilir. Hatta belki de özlediğinizi düşünüyor olsa bile o özlemi de çok güzel kontrol altında tutup yönlendirdiğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, bakın şu an için kendine göre kendisi için yapılan en adil şey şu an için uzak durmak. Öyle olduğuna inanıyor arkadaşlar ve onu yapıyor. Ha, gerçekten de iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili belli bir takım ya halletmesi gereken sorunları ya ne bileyim iş bulması, para bulması, hukuki, bürokratik süreçleri tabii ki olabilir. Ve bunları halletmesi gerektiği için bir yandan sizinle bu durumları yaşarken bir yandan orada da bir hani demiştim ya aynı iş yerine çalışmışsınızdır fakat iş değiştirmiştir. Böyle bir durum tabii ki olabilir arkadaşlar ama genel itibariyle şu an için kendisi açısından en uygun, en adil olduğunu düşündüğü yeni bir başlangıç, böyle bir mesafe, böyle bir süreçte arkadaşlar. Evet, bakın ne dedim? İşte tutkularını, kendi duygularını tartıyor. Bu sadece bir tutku mu yoksa gerçek mi ya da eskilere benziyor mu değil mi? Onu özlüyorum ama ne? Hani bütün bunları bir ikilemleri var ve tartıyor ama çok büyük bir tutkuyu da aynı zamanda hissediyor demiştim. Ve bakın aslında bu sıranın altında ne vardı? Erişmek kartı vardı. Bu kişi bu gelgitleriyle, ikilemleriyle birlikte bakın ne kadar size ellerini uzatmak istese de arkadaşlar, erişmek istese de bakın son sırada hızlı tepki veremiyor demiştim. Burada da meditasyon. Dolayısıyla dur biraz daha düşüneyim, dur o ne hissediyor bileyim, dur eskilere benziyor mu bu, yoksa ya da benimki sadece bir tutku mu? Kendi içinde bunları bir tartmak, anlatabildim mi? Bir medite etmek, daha sonrasında o bilinçle hareket etmek istiyor olabilir arkadaşlar.
Mesela diyordur ki ya bana bakar gibi oldu bugün ama acaba yani ben mi kendimi kandırıyorum? Ya da işte imkansız aşk olanlar mesela, gerçekten yasak aşk olanlar daha doğrusu. Ya bir düşünmeliyim. Acaba hani olmaması gereken bir şeyin peşinden mi koşuyorum? Birazcık böyle bir meditasyonda kalmak istiyor arkadaşlar. Ve bakın ne yapıyor? Aşkı kabullenmiyor, kararlı bir şekilde gelemiyor. Şemsiye kartı ile birlikte bütün yüzleşmelerden, alması gereken sorumluluklardan adeta kaçan, kendini koruyan, kapatan, saklanan, hızlı tepki, kararlı bir şekilde hızlı tepki veremeyen bir durumda gibi arkadaşlar. Halbuki kupa üçlüsü kartı ile birlikte bakın duyguları olup aslında birleşmek isteyen ama hengameden ya da yüzleşmeden kaçan bir durumda. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.